Cemaziyel Evvel ayının son haftasındayız. Dördüncü hafta. Bu haftaya baktığımızda boykotun yine devam ettiğini görüyoruz. Sürgün yılları, Şibe Ebi Talip yılları, Beni Haşim ve Beni Muttalip Mekke'de bu mahrumiyetle boğuşuyor. Diğer tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretin birinci yılı Mescid-i Nebevi'nin inşası devam ediyor. Geçici olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ayyub el-Ensari'nin evinde mukim. Uşeyre gazvesinden Medine'ye dönüş var. İkinci yıl, hicretin ikinci yılı açısından baktığımızda yirmi beş Cemaziyel Evvel biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Damraoğullarıyla yaptığı anlaşmanın benzerini bu kabileyle de yaparak Medine Mekke arasındaki güzergahta çok sağlam bir zemin oluşturmuş ve öyle geriye dönmüştü. Bugün aslında bir ayetin inişiyle ilgili ashab-ı kiramın ortaya koyduğu duruşu ifade eden ve sahabiyi bugünlere kadar hazırlayan sürece dikkat çekmek isteyeceğiz. Bu da aslında metodoloji diyebileceğimiz asr-ı saadete çok farklı zaviyelerden baktığımızda aslında istifade etmemiz gereken yönlerden bir tanesi ki bunların adedi bir haylidir. Biz biraz buralara bu nazarla bakmadığımızdan dolayı belki günümüz itibariyle yalpalama söz konusu, dün itibariyle İslam'ın yaşandığı coğrafyaların bütününü belki nazar alarak söylüyoruz. İslam adına çok şey görüyorsunuz, duyuyorsunuz ama İslam'ın kendisi, özü itibariyle nasıl bir yetimlik yaşandığının da aynı zamanda e, ayrı bir realite olarak e, görmemiz gereken başka bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Asr-ı Saadet'in öncesine baktığımızda bir cahiliye var. Cahiliyede e, tamamen güçlünün hakim olduğu, zayıfın sesini duyuramadığı bir süreç. Hazreti Cafer ki biz geçen hafta bahsetmiştik, e, Mute'nin şehidi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu, aynı zamanda Hazreti Ali'nin abisi, e, Necaşi'nin huzurunda resmettiği bir cahiliye var. Cahiliyede insanların hak hukuk diye bir realitesi söz konusu olmazdı. Cahiliye şairlerinin şiirlerine yansıyan benzeri şeyler var. Şair diyor ki o gün itibariyle zulmetmezseniz ayakta kalamazsınız. Yani günümüzde bunu birileri acırsanız acınacak hale gelirsiniz şeklinde ifade ettiler. Aslında aynı mantalite. E, elinizde gücü bir sopa olarak kullanmazsanız, e, dolayısıyla kendi varlığınızı devam ettiremezsiniz, ettiremezsiniz mantığıyla hareket eden insanların var olduğu bir dönem. E, Mehmet Akif'in ifade ettiği bir yerde aç mıydı bir insan, dişsiz miydi bir insan, onu kardeşleri yerdi diyerek resmettiği bir tablo.
E, ve e, adaletin, hakkın, hukukun, ahlakın, e, ne bileyim sosyal dokunun böyle delik deşik olduğu bir döneme Cenab-ı Hak İslam'la muhatap kılıyor ve o gün itibariyle mevcut problemlerin bütününü daha ilk günden çözme yerine Cenab-ı Hak aslında insan fıtratını en iyi bilen yaratıcı olarak yirmi üç yıla yaymış, yirmi üç yılın içerisinde bir toplumu dönüştürüyor aslında. Bizim bu metodolojiye bir bütün halinde bakabilmemiz lazım. Baktığınız zaman çok farklı sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Yani Cenab-ı Hak peygamberinin eliyle problemlerle dolu bir toplumu dünyanın problemlerini çözebilecek bir kaliteye yükseltiyor. Bunu nasıl yapıyor? Bunu yaparken hangi gün, hangi konuyu, hangi dozajda, hangi tonda, hangi desende insanların gündemi haline getiriyor ve insanları geleceğe nasıl hazırlıyor? Aslında belki her konuyu, İslam'la ilgili her konuyu mülahazaya aldığımızda bizim bu süreci mutlaka masaya yatırmamız lazım ki problem çözmede metodoloji itibariyle günümüzde biz uygulanan bu metodolojiden istifade edebilelim. Bugün itibariyle biz bununla ilgili bir detayı ifade edeceğiz. Bakara suresinin sonlarındaki bir ayet-i kerime geliyor. Medine'de Lillahi ma fis semavati ve ma fil ardı ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah feyaghfiru limen yasha ve yu'azibu men yasha vallahu ala kulli şeyin kadir. Semavat ve arzda ne varsa hepsi, hepsi Cenab-ı Hakk'ın yedi kudretindedir. Allah'ın tasarrufundadır. Ee, siz içinizde gizlediğiniz yahut da açığa çıkardığınız ne olursa olsun bunların hepsinin hesabını vereceksiniz. Ee, bunları Cenab-ı Hak affedebilir de ama e, bunların bedelini de size ödetebilir ve buna Cenab-ı Hak kadirdir anlamındaki ayet-i kerime geliyor. Ee, biz bu ayet-i kerimeyi okuyoruz. Ee, Kur'an-ı Kerim'de her okuduğumuzda e, üzerinden okuyup geçiyoruz ama sahabinin o gün itibariyle okuyup geçmediğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunu duyan yahut da e, dolaylı yoldan Efendimiz'den duymuş bir insanın kendisine intikaline şahit olan her sahabinin rengi kaçıyor böyle. E, yüzünün e, yani dizlerinin bağı çözülüyor tabiri caizse ve soluğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında alıyorlar. Neden? E, çünkü söyleyecekler bunu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Nebevi'ye gelen sahabi bir kenara çöküp oturuyor. Gelen bir kenara çöküp oturuyor. Belli ki bir şey var ve yüzlerinin e, rengine, yüzlerine yansıyan tablodan da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meseleyi görmüş ve onlara soruyor. Ne oldu ki böyle bu haliniz? Yani hani bir şeyin izahını beklercesine bir gelişiniz söz konusu. E, nedir derdiniz? E, bunu sorduğunda ashab-ı kiram orada ağız birliği yapmışçasına şunları söylüyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah bugüne kadar namaz geldi, tamam.
Oruç geldi tamam, zekat geldi tamam, cihat geldi tamam. Bunlar bir şekilde elle tutulur, yapabileceğimiz şeyler ama bugün sana öyle bir ayet-i kerime geldi ki biz kalbimize nasıl hakim olacağız? Eğer Cenab-ı Hak içimizden geçenlerden de bizi mesul tutacaksa biz bunun hesabını nasıl vereceğiz? Hani e, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi, Ammar ibn Yasir gibi insanların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek söyledikleri şeyleri hatırlayalım bir tarafta. Ya Resulallah diyor işte nafaka Hanzala, e, kendini kastederek Hanzala münafık oldu. Nasıl oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sebebini sorduğunda diyor ki ya Resulallah senin yanındayken sanki böyle ayaklarımız yerden kesiliyor, semalarda böyle e, reftara yürüyor gibiyiz ama bir de kendi halimize döndüğümüzde, işimize gücümüze, çarşıya pazara geldiğimizde dünyamız değişiyor. Demek ki orada başkayız, burada başkayız. Yani e, bu da nifak demek. Yani ikilem e, ifade eden bir görüntü söz konusu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada da aslında bu terbiye anlamında ashab-ı kiramı yönlendirirken şayet diyor siz benim huzurumda olduğunuz o anı hayatınızın bütününe teşmil edebilirseniz o zaman melekler gelir sizinle burada musafaha yarışına girişirler. E, bunu da biliyoruz. Diğer taraftan ashab-ı kiramın içerisinde başta Hazreti Ebu Bekir gibi, Ayşe validemiz gibi, Hazreti Ömer gibi insanlar olmak üzere kendilerinde nifakı gören insanlar var. Bu duyarlılığı sürekli gösteren insanları görüyoruz biz asr-ı saadet açısından baktığımızda. Ee, ve bu ayet-i kerimeye gelince aslında bu duyguyu tetiklemişçesine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyorlar. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada sadece onlarla muhatap olmuyor. Aynı zamanda kıyamete kadar gelecek bütün müminleri de mülahazaya alarak belki meseleyi bir kademe daha ileriye götürecek bir duruşu sergiliyor. Ve onlara önce diyor ki siz sizden öncekilerin dedikleri gibi işittik ve isyan ettik demek istiyorsunuz. Sahabi hemen e, tavrını değiştiriyor. Semena ve atana sesleri yükseliyor. İşittik ve itaat ettik ya Resulallah. İşittik ve itaat ettik ya Resulallah. Mescid-i Nebevi, Mescid-i Nebevi böylesine bir sesle yankılanırken e, Cenab-ı Hakk'ın e, takatin üzerinde yük yüklenmemesini ifade eden beyanlarını Cibril Emin e, hatırlatıyor da. E, hani bu ayet-i kerimelerin geldiği yeri itibariyle e, malum miracın semeresi olarak biliyoruz. Cibril Emin böyle zaman zaman benzer ayet-i kerimeleri yeniden ashab-ı kiramın gündemine getiriyor ki Bakara suresinin sonunda bizim e, genellikle böyle yatsı namazlarından sonra Okumayı adet haline getirdiğimiz, e, aşir olarak okuduğumuz o iki, e, son iki ayetini orada ifade ediyor ve ashab-ı kiram da e, bununla biraz e, rahatlamış oluyorlar. Aslında e, burada dinde malum şöyle bir e, realite söz konusu. Kalbi itibariyle rakikül kalp ki e, rikak bölümleri vardır hadis e, kitaplarında özellikle. Kalbi itibariyle bu inceliği yaşayan insanların bu duyarlılığı belki devam eder ama bu herkes için standart hale getirip de insanları zorlayamazsınız ama Cenab-ı Hak bunu mükellefiyet anlamında kalpten geçenlerden hesabını sormam anlamında belki insanları rahatlatacak beyanlarla o gün itibariyle sahabeyi sonrası itibariyle de herkesi buluşturmuş oluyor. Aslında burada metodoloji itibariyle belki bir kez daha üzerinde ifade etmek gerekirse Cenab-ı Hakk'ın Mekke yıllarında bu kadar olumsuzlukla iç içe olmuş bir toplumdaki olumsuzlukların bütününü ortadan kaldırmaya matuf neşter vurma yerine o insanların öncelik itibariyle imanlarına vurgu yaparak, iman adına o insanları zenginleştirerek, o insanların Allah'a inancını, ahirete inancını, kadere olan inancını, peygambere, kitaba olan inancını sürekli güncelleyen beyanlar vardır. Biz Mekke'de inen surelerle Medine'de inen sureleri bu zaviyeden kıyasladığımız zaman çok bariz özelliklerden bir tanesi Mekke'de iman vurgusu vardır. Mekke'deki ayetler, Mekke'de inen ayetler daha kısadır. Belagat çok merkezde olduğu için genellikle böyle yoğunlaştırılmış bilgilerin olduğu, onların o gün itibariyle çarşısında mergup meta olarak kullandıkları en mahir oldukları alan neyse o alanla Cenab-ı Hak onları muhatap kılmıştır. Daha kısa, daha böyle tumturaklı ifadelerle ve sürekli bir iman vurgusu vardır. Bir de önceki peygamberlerin hayatı daha ziyade vardır. Burada da aslında Mekke'de sıkıntılar yaşanacak demek ve bu sıkıntıları aşabilmek için o günkü o peygamberlerin nasıl aştıklarını insanların önüne koyarak e, Cenab-ı Hak e, çıkış yollarını satır aralarına yerleştirmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buralardan çok farklı stratejiler üreterek aynı zamanda e, o on üç yıllık Mekke hayatını da bu anlamda e, geride bırakacak bir süreci yaşamıştır. E, olabilecek en makul, en az, en az hasarla geçiştirilmiştir. Burada da aslında yine iman vurgusu, imanın her zaman reaksiyona sebebiyet verdiği, toplumda insanların ben elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl yanlış yaşamışım, herkesin bunu demeyeceği, dolayısıyla yanlışına bile sahip çıkacağı, buna da hazır olmaları gerektiğini ifade eden birçok ayet-i kerime yine iman eksenlidir aslında bunlara da baktığımızda. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahil e, sahabinin e, iman adına ilk defa bir süreç yaşamayacaklarını, Bunun tabiatında böyle bir reaksiyona sebebiyet vereceğini ve buralarda nasıl durulması gerektiğini de Cenab-ı Hak o ayet-i kerimelerde ashab-ı kiramın önüne koymuş. Bu ayet-i kerimeler o günün ashabına çok şey ifade ettiği gibi herhalde kıyamete kadar yaşayan diğer insanlar için de çok şey ifade etmesi lazım. Belki hani Kur'an-ı Kerim tarih kitabı değildir, hikaye kitabı hiç değildir. Kur'an-ı Kerim'in yüzde on yedi gibi bir hacmine şayet Cenab-ı Hak bu türlü bilgileri bir şekilde yerleştirmişse bunun herhalde bizim için çok farklı anlamlarının olması lazım. Bu da belki başka bir konu. Mekke'deki gelen ayet-i kerimelerin özelliklerinde iman vurgusu. Medine'de yani bu iman vurgusu aslında şunu yapıyor. İşte ashab-ı kiram Allah'a inanma bu kadar merkeze oturunca, gündemi iman merkezli olunca imana bağdaşmayan, imanla bağdaşmayan birçok konuyu gündeminden düşürmeye başlıyor. Kulağa fısıldanmış birçok şey var. Özellikle peygamber kıssalarının üzerinden. Ee, mesela ibadeti hazırlarken e, Cenab-ı Hak e, namazdan önce, namaz mesela farz olacak diyelim, namazdan önce aslında e, daha önceden namazın olduğunu defalarca göstermiş. Ashab-ı kiramın gündemine getirmiş. Kur'an-ı Kerim'de en fazla zikredilen namaz ve zekat ibadetleridir ve önceki ümmetlerin arasında bu uygulamaların olduğunu ifade ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha ilk günden itibaren namaz kılıyor. Sabah ve akşam vakitlerinde. Gece namazı farz olmuş Peygamber Efendimiz'e. Ashab-ı kiramdan bir grup Peygamber Efendimiz'le beraber kalkıp gece teheccüd namazı kılıyorlar. Cibril gelmiş, abdesti öğretmiş, namaz vakitlerini öğretmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice Validemize, Hazreti Ali'ye öğretmiş. Beraber cemaatle namaz kıldıklarına şahit oluyoruz o günleri itibariyle. Şimdi sahabe bu gidişatı şöyle okuyor. Yani herkese demek ki öncesinde farz olan bu, bu ibadet, Resulullah'ın da bu kadar hassasiyetle üzerine durduğu bir ibadet bizim için de demek ki farz olacak. Dolayısıyla kendileri de kılmaya başlamışlar. Aynı şey içkiyle ilgili, aynı şey ne bileyim toplumdaki değişik problemlerle ilgili de söz konusu olmuş. Ee, Cenab-ı Hak kademeli bir şekilde faiz meselesinde olduğu gibi böyle insanları o olumsuzluktan uzaklaştıracak bir süreci insanların önüne koymuş ve e, öyle bir noktaya gelmiş ki insanlar Cenab-ı Hak'tan son noktayı bekler hale gelmişler. Özellikle burada Hazreti Ömer için anlatılan muvaffakat dediğimiz veya tevafukat Ömeriye de deniyor belki. Hazreti Ömer'in Cenab-ı Hakk'ın muradına muvafık gelen teklifleri oluyor. Bu yirmi küsür tane konudan bahsediliyor. Ya Resulallah şöyle bir problem var toplumda, son noktanın konulması lazım. Bakıyorsunuz demek ki o artık toplumdan Bir anlamda Hazreti Ömer toplumu temsil eden bir insan gibi seslendirilince Cenab-ı Hak o günkü o kıvamı beklemiş, o kıvamın üzerine getiriyor bunu. İhtiyacın doruk noktada hissedildiği bir dönemde o ayet-i kerime, konuyu çözen ayet-i kerime gelince şok tesir meydana getiriyor ashab-ı kiramda. Zihinlerde acayip bir kodlama söz konusu oluyor ve bıçak kesilir gibi mesele toplumdan bir şekilde tecrit edilmiş oluyor. Mesela bu içkinin haram kılınması ile ilgili gelen ayet-i kerime geldiğinde fehelentum müntehun ifadesi var sonunda, artık bırakmalı değil misiniz? Medine sokaklarında intehayna ya Rabbena şeklinde ifadelerle sahabinin sesinin yükseldiğine şahit oluyoruz ve insanlar e, evlerinde o güne kadar varsa bazıları itibariyle bunları da dökerek son noktayı koyduklarına şahit oluyoruz. Yani bu E, ifade etmeye çalıştığımız mesele bu ayet-i kerimenin üzerinden sahabenin geldiği noktayı gösteren ruhta duyarlılık adına, kalpte rikkat adına, incelik adına insanların geldiği noktayı gösteren bir süreç ki bu e, Mekke'den itibaren başlayıp aslında işte Medine'de kıvamını bulan ve sonrasında da devamlılığı açısından bizim sürekli karşımıza çıkan bir hassasiyettir. Kur'an'ın şekillendirdiği bir cemaat. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahle-i tedrisinden geçmiş bir cemaat. Bizim bu sürece, metodolojiye aslında ekmek peynir kadar ihtiyacımız var. Mevcut problemlerimizi çözme adına buraya yoğunlaşmakta fayda var. Hemen hemen her konuda aslında bunu yapabilirsek hemen her alanda bugün bizi kuşatan problemlerden de inşallah sıyrılmış oluruz ümidiyle bugüne de noktayı koymuş olalım inşallah. Gelecek hafta Cemaziyel Ahir ayıyla başlayacağız ve Cemaziyel Ahir ayıyla beraber de bu sürece inşallah noktayı koymuş olacağız. Bugünlük bu kadar.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.